Çarpanları ayırmayı bir dakikada bitiriyoruz. Hemen başlayalım. Tam kare özdeşlikler. Eğer üç terimli ise ve görüntüsü ax kare artı bx artı c ise hemen x kare neyin karesi? X. on altı neyin karesi? dört. X ile dördün çarpımının iki katı ortaya veriyor mu? sekiz x. Evet verdi. O zaman bu x artı dördün karesi. X kare neyin karesi? X. dört neyin karesi? iki. Çarpımı ortayı verdi mi? iki katı verdi. Ama burada bu sefer eksi var. O yüzden bu da x eksi ikinin karesi. İki kare farkı. Eğer iki terimli ise ve iki tane sayının karesinin farkı olarak görünüyorsa x kare neyin karesi? X. dokuz neyin karesi? üç. Ve fark olduğu için bu x eksi üç ile x artı üçün çarpımı demek. dört x kare neyin karesi? iki x. on altı neyin karesi? dört. Yani bu da iki x eksi dört ile iki x artı dördün çarpımı.